Ne aklım kaldı benim, ne dinim. Ne kararım kaldı benim, ne sabrım. Gel ne ol, gel artık. Ne gönlümün derdini sor bana, ne sararan yüzümü sor bana. Ne içimin ateşini sor bana, gel gözünle gör, gel artık. Sıcağınla pişmiş bir somun gibi O kıpkızıl al al yüzümü sorma Gene ekmek gibi bayatlayıp bayatlayıp Gene ekmek gibi ufalana ufalana Çaresiz dökülmüşüm yollara Gel topla beni gel artık Bir vakitler bir aynaydım Yüzünden izler toplamadaydım Şimdi buruştum, şimdi sarardın. Gel, gör beni, gel artık Dere gibi akıyorum sağa sola Ayrılık her yanımda pusuda Sabahları yalvarırım, yakarırım rüzgarların karşısında Gel, ne olur, gel artık Başın kille ıslaksa da Ayağına diken batmışsa da Durma gel Allah aşkına Gel demekten kurtar beni Ey aşıklar peygamberi Gönül ateşinde yanmışım ben Boğulmuşum yaşına. Git sor Allah'ını seversen Ne yol gösterir sevgili Ne çare yazar bana